Muhabirce ile Haftaya Bakış'tan merhaba. Almanya'da koronavirüsten korunma kapsamında genel aşı zorunluluğu tartışmaları yoğun olarak devam ediyor. Aynı şekilde aşı karşıtları da zorunlu aşı uygulamasına karşı yoğun katılımlı protesto gösterileri düzenliyorlar. Bazı bölgelerde polislerin de yaralandığı olaylar çıkıyor. Geçen hafta düzenlenen federal çapta olağan eyalet başbakanları toplantısında hükümetin genel zorunlu aşı konusunda bir karara varması konuşulurken 2022 yılı Şubat ayına kadar isteyen herkesin aşılanmış olması planlanıyor. Almanya'da korona dolayısıyla ara verilen Noel pazarları bu yıl kuruldu. Ancak eski ihtişamın olduğu söylenemez. Hediyelik ve el yapımı ürün standlarıyla ünlü Noel pazarlarında bu yıl ağırlık yiyecek içecek standlarında. Ayrıca son aylarda korona varyantları ve sayıların da yükselişe geçmesiyle vatandaşlar iyice tedirgin. Almanya genelinde artık neredeyse her yerde 2G kuralı yani aşılı ya da iyileşmiş olma kuralı uygulanıyor. Bu elbette aşısızların yaşamına önemli kısıtlamaları getiriyor. Ama aşılılar için de kolay değil. Her mağazadan içeriye adım atmadan önce kare kod ve kimlik gösterme zahmeti var. Koronanın artık iyice keyfimizi kaçırdığı bugünlerde bir de aşı ile ilgili bilim insanları tarafından yapılan 3. aşıdan sonra 4. aşı da gerekecek açıklamaları ve devamı ile ilgili belirsizlik insanların iyice moralini bozmaya başladı. Ayrıca 50 yaş üzeri insanlara, bağışıklık sistemi zayıf insanlara grip aşısı, pneumokok aşısı ve hatta zona yani Gürtelrose ya da sosta olarak tanınan aşıların önerildiği de söyleniyor. Bundan sonra aşılar her yıl hayatımızın ayrılmaz bir parçası olacak gibi görünüyor ki bu hiç sevindirici değil. Ancak sevindirici bir haber verelim. Almanya'da bir günde yeni enfeksiyon sayısı Robert Koch Enstitüsü tarafından 32.646 olarak bildirildi. Bu sayı geçen hafta 42.000'in üzerindeydi. Sayılara fazla boğulmadan sevindirici olan şu ki, küçük de olsa sayılardaki bu gerileme bilim çevrelerini sevindirirken rehavete kapılmayın uyarısı da geldi. Bu haberden sonra koronaya ara verelim ve gelelim geçen haftanın en önemli gelişmesine. Yaklaşık 3 aya yakın süren koalisyon görüşmelerinden sonra Almanya yeni hükümetine kavuştu. SPD'li Olaf Scholz, gerekli prosedür tamamlandıktan yani meclis tarafından başbakan olarak seçildikten ve Cumhurbaşkanı Steinmeier tarafından onaylandıktan, atandıktan ve tabii ki de anayasa üzerine yeminler edildikten sonra yeni kabinesiyle görevine başladı. Hayırlı olsun.
Yeni hükümette 17 bakanlık var ve bakanların yarıdan fazlası kadın. Olaf Scholz Başbakanlığındaki Almanya'nın 24. federal hükümetinde görev alan bazı bakanlara kısa bir göz atalım. Başbakan Olaf Scholz'un yardımcısı, Ekonomi ve İklim Bakanı Yeşiller'den Robert Habeck oldu. İçişleri ve Dışişleri kadınlara teslim edildi. İçişleri Bakanı SPD'li Nancy Faeser. Dışişleri Bakanı ise Yeşiller'den Annalena Baerbock. Maliye Bakanı FDP'li Christian Lindner. Hükümetle ilgili yani kabine ile ilgili bunun dışında söyleyebileceğimiz bakanlık ve müsteşarlık düzeyindeki görevlendirmelerde Türkiye kökenliler de yer aldı. Evet, Almanya'da Ampel koalisyon hükümeti resmen kuruldu ve görevine başladı. Burada bir parantez açalım. Ampel, trafik lambası anlamına geliyor. Bazıları bunu ampul şeklinde Türkçe'ye çeviriyor ki bu son derece yanlış. Trafik lambası yani Almancası Ampel kullanımı partilerin renklerinden dolayı. Bu koalisyonda renkleri kırmızı, sarı ve yeşil olan partiler bir araya geldiği için buna Ampel yani trafik lambası benzetmesi yapılıyor. Bunun için de bu isim kullanılıyor diyelim ve parantezi kapayalım. Son olarak da geleneksel olarak Almanya Başbakanlarının ilk resmi ziyaretlerini Paris ve Brüksel'e yaptığını belirtelim ki yeni Başbakan Scholz da bu geleneği bozmadı ve ilk ziyaretini önce Paris'e yaptı. Muhabirce ile Haftaya Bakış buraya kadar. YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve başarılı yeni bir hafta diliyoruz.